Ondan başka hak ilah yoktur. Bakınız, çok önemli bir yere değineceğim. Türkçe kitaplarımızda Allah'tan başka hak ilah yok yerine La ilahe illallah nasıl tercüme ediyorlar? Allah'tan başka ilah yoktur. Oysa doğrusu kanaatimce Allah'tan başka hak ilah yoktur olması gerekiyor. Hocam niye? Yani bu kadar profesörler, bu kadar, ben bilmem. Çünkü bakınız burada örnekler size vereceğim, bakınız. Allah'tan başka ilah yok mudur soruyorum Allah için. Şu ineklere taparlar, öküzlere taparlar, maymunlara taparlar, cordonlara taparlar, farelere taparlar, efendime söyleyeyim türbelere taparlar, şeyhlere taparlar, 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 ağaçlara taparlar değil mi? Demek ki var. İşte bu Yüce Rabbimizi onlardan tenzih etmek için hak kelimesini koyarsak vallahi kanaatimce en güzel tercüme bu olmuş olur. Yani La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur yerine Allah'tan başka hak ilah yoktur desek en güzel tercüme olmuş olur. Peki bu hak kelimesini nereden getirdik? Kur'an'dan. Ne diyor Rabbimiz? ذَٰلِكَ بِأَنَّ اللّٰهُ هُوَ الْحَقِّ وَأَنَّ مَا يَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ هُوَ الْبَاطِلُ. Hak, Yüce Allah'ın ta kendisidir. Ve bunun dışında çağırdıkları bütün o putlar, ilah demeyelim, putlar hepsi batıldır. Allah diyor. Allahu la ilahe, la ilahe dikkat edin, nefidir, illahu ispattır. Yani Allah'tan başkasına ibadet edilen her şeyi reddediyoruz, illallah ispattır. İllahu. En güzel tercümesi budur. Allahu la ilahe illahu. Zaten